Herkese merhabalar, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Yaren. Bugün size hurmanın faydalarından bahsedeceğim. Diyette hurma tüketmenin vücudumuza bazı faydaları vardır. Diyet asistan diyetisyenleriyle diyet yaparken gönül rahatlığıyla hurma tüketebilir, hurma ile yapılmış sağlıklı tarifler eşliğinde zayıflayabilirsiniz. Şimdi gelelim hurmanın faydalarına. Hurmalar oldukça besleyicidir. Kalori içeriği taze meyvelere oranla daha yüksektir. Kalorilerine rağmen hurmalar önemli miktarda lif ile birlikte önemli vitamin ve mineraller içermektedir. Hurmanın sağlığımıza katkıda bulunabilecek antioksidan seviyeleri de oldukça yüksektir. Yeterli lif almak genel sağlığımız için önemlidir. Hurmalar yüksek lif içermektedir. Diyette hurma tüketmek lif alımınızı artırmanın harika bir yoludur. Lif, kabızlığı önleyerek sindirim sağlığınıza fayda sağlayabilir. Dışkı oluşumuna katkıda bulunarak düzenli bağırsak hareketlerini teşvik eder. Kan şekeri kontrolü için yararlıdır. İncir ve kuru erik gibi meyvelere oranla hurmalar yüksek oranda antioksidan içeriğine sahiptir. Flavonoidler, karotenoidler, fenolik asit gibi antioksidanları içermektedir. Bunlar da kalp hastalıkları, kanser gibi birçok hastalığın önlenmesinde oldukça etkili maddelerdir. Hurma yemek beyin fonksiyonlarını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Yapılan çalışmalar beyinde plaklar oluşturabilen amiloid beta proteinlerinin aktivitesini azaltmak için hurmaların yararlı olduğunu göstermiştir. Plaklar beyinde biriktiğinde beyin hücreleriyle arasındaki iletişimi bozabilirler. Bu da sonuçta beyin hücresi ölümüne ve Alzheimer hastalığına yol açabilir. Hurma aynı zamanda gebelikte doğumu kolaylaştıracak doğal kasılmayı güçlendirebilir. Bir çalışmada doğum günlerinden önce dört hafta boyunca günde altı hurma tüketen altmış dokuz kadının doğal kasılması yüzde yirmi daha fazla bulunmuştur ve hurma yemeyenlere göre önemli ölçüde daha az zaman harcadıkları görülmüştür. Bu konuyla ilgili daha fazla çalışmaya ihtiyaç vardır. Hurmalar tatlı ihtiyaçlarında kaçamakları önleyebilecek doğal tatlandırıcılardır ve sağlıklı tariflerinizde eklenti şeker kullanmadan hurma ile tatlılarınızı lezzetlendirebilirsiniz. Şeker yerine hurma kullanmak, beyaz şekerden kurtulmanın en iyi yolu hurma ezmesi yapmaktır. Bir karıştırıcıda hurma su ile karıştırılarak yapılır. Hurmalar diyetinize dahil etmek için çok sağlıklı bir meyve çeşididir. Gelişmiş sindirimden düşük hastalık riskine kadar sağlık yararları sağlayabilen çeşitli besinler, lif ve antioksidanlar bakımından yüksektir. Hem besleyici hem lezzetli olduklarından hurmalar kesinlikle diyetinize eklemeye değer. Siz de sağlıklı bir beslenme düzeni oluşturmak, fazla kilolarınızdan kurtulmak veya kilo almak istiyorsanız diyet asistan diyetisyenleri tarafından size özel hazırlanmış beslenme programı ile diyetinizi renklendirebilirsiniz. Detaylı bilgi almak için aşağıdaki WhatsApp linkine tıklayarak bize ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.